Birinci soruya bakıyorum. ABC eşkenar üçgen DE paralel AC denilmiş. O zaman şu paralellik bana ne sunar? Tabii ki eşkenar üçgenin bir iç açısı 60. Paralellikten bu da 60. Sonra cihazıma diyorum ki bu üçgenin iç açıları 160. Haliyle buraya 20 yazacağım. Eşkenar üçgense 40, 40. Sonrasında 80, geriye kaldı 100, 200, 160. Soruyu okumadan daldık ama biraz da ilk soru oluşunun hatırına artık anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Bir eşkenar üçgende iki tane dikme var. Buna göre diyor ki FC uzunluğu kaç birimdir? Şimdi diyebilirim ki eşkenar üçgen aynı zamanda ikizkenar bir üçgendir. Dolayısıyla tabanından alınıp iki yan kenara indirdiğim dikmelerin toplamı bir adet ikizkenar üçgende bir adet ikiz olan kenara indirdiğim dikmeye eşitti. Yani şunun da 7 kök 3 olduğunu söyleyeceğim. Şimdi bu eşkenar üçgense bunda daha güzel bir sonuç çıktı. Haliyle burası 60, burası 30. 60'ın karşısı 7 kök 3 ise 30'un karşısına 7. Buraya da 14 yazmam gerekiyor. Yani eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu 14. Şimdi bu 7'yi siliyorum. 3 kök 3 var. Bakın şu üçgene odaklanacağım şimdi. 60'ın karşısında 3 kök 3 var. Haliyle 30'un karşısında da kaç olmalı? 3. Şimdi biz bu eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğuna 14 demiştik. O zaman FC'ye ne kalacak? 14 eksi 3 yani 11 kalacak. Üçüncü sorudayım. ABC eşkenar üçgende bir dikme var. 10 ve 4 birim uzunluğunda AD ve BE kenar uzunlukları verilmiş. Buna göre ABX kaçtır diyor. Şimdi diyorum ki abi haliyle eşkenar üçgense hemen 60'ı çakacağım. 90 derece bana 30'u verecek. 30'un karşısına A yazarsam 90'ın karşısına 2A yazmam gerekecek. Sonra ne diyorum? Madem bu bir eşkenar üçgen, o zaman diyorum ki bir kenar uzunluğu olan 10 artı A, bir kenar uzunluğu olan 4 artı 2A'ya eşit olmalı. Buradan A'yı kaç buluyorum? 6 buluyorum. Eğer A'yı 6 buluyorsam o zaman şurası da 6'dır. Yani eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğuna ne diyeceğim? 16 diyeceğim. Çünkü BC'de bir kenar uzunluğu. Geliyorum soru 4'e. 2 adet eşkenar üçgeni yan yana vermiş. BCE'nin doğrusal olduğu veriliyor. Bir diklik var. 8 birim uzunluğu var. X kaçtır diyor. Eğer bu mavi eşkenar üçgense burası 8. Haliyle eşkenar üçgense 60. Bu sarı da eşkenar. Burası da 60. O zaman söylemem gereken bir diğer şey, abi o zaman bu açı da 60. O çok iyi. Bu 60 ise D köşesinde 90 var. Haliyle buraya 30 yazacağım. O zaman diyorum ki 90 karşısı 8, 30'un karşısı 4 ve 60'ın karşısı 4 kök 3. Yani x kaçtır sorusunun cevabını da paketlemiş oldum. Soru 5'teyim. Bu soru benim için çok önemli, kıymetli. Şimdi ne yapacağız burada? Eşkenar üçgen demiş. ADC doğrusal diyor. 5 birim, 3 birim, BD kaçtır? Şimdi eşkenar üçgen olduğunu söylediği üçgenin bir kenar uzunluğu 8 mi? Evet. Şu açının ölçüsü 60 mı? Evet. O zaman 30, 60, 45 gibi özel açıları gördüğümüzde karşısına bir dik iniyorduk. O zaman şuradan hemen bir dikmeyi çakıyorum. Şimdi buraya dikmeyi yapıştırdıysam o zaman bu dikme ile bu BC arasındaki açının ölçüsünün haliyle 30 olduğunu söyleyebilmemiz lazım. Dolayısıyla buraya 90 yazan adam 90 karşısında 8 görüyorsa 30'un karşısına 4 vermeli. Yani şu minnak uzunluk bir birim. Neresi? Şu tırtıklı yer. Burası bir birim. O zaman 30'un karşısına 4 verdiysek 60'ın karşısına, yani bu kırmızı dikmeye de 4 kök 3 diyeceğim. Şurada çok minik bir üçgenim var. Hangisini söylüyorum? Şunu içini sarıyla boyadım. Burada bir Pisagor yazıp işi bitireceğim. Diyeceğim ki abi x'in karesi eşittir 4 kök 3'ün karesi artı 1'in karesidir.
4 kök 3'ün karesi 48, 1'in karesi de 1. Toplamcıkları da 49 yapar abi. Şimdi BD'nin yani x'in karesi 49 ise BD'ye de diyeceğim 7. Şimdi burada bir not düşeceğiz. Bu notu aklının güzel bir köşesine yaz. O da şu. Şu üçgenle sıklıkla karşılaşacaksın. Hangi üçgenle? Bir kenarı 8, bir kenarı 3 ve aradaki açının ölçüsü 60. Bu ikiliyi gördüğünde buraya hemen 7'yi yapıştır. 3, 4, 5 gibi bunu aklının bir köşesine yapıştırsan çok tatlı olur. Bunun benzeri şurada da var. Eğer bir kenar 8, diğer kenarı 5 ve aradaki açının ölçüsü 60 ise bunun karşısı 8. Bakınız ilk üçgen, yani şu, şurada içini sarıyla boyayacağım yer. Evet, komple. Yani şuraya K noktası diyecek olursam BKC. İkincisi ise burayı silsek herhalde daha güzel olur. Nereyi silmekten bahsediyorum? Ümit ediyorum orayı patlatmayız ama şurayı silmek isteyeceğim. İkinci üçgenim ise şu. Onu da yeşille boyayayım. Yani şu üçgende dikkat edecek olursanız aha da şurada. 8, 5, 7 üçgeni. Bu iki üçgen karşına sık çıkacak. Demedi deme. Geldim 6'ya. ABC eşkenar üçgen, diklikler verilmiş. 6, 2, 4 birim uzunluklar var. AB uzunluğu kaç birimdir diyor. Şimdi diyorum ki eşkenar üçgenin iç bölgesinden alınan bir noktadan buradaki K, eşkenar üçgenin kenarlarına indiğim dikmelerin toplamı bir adet yüksekliğe eşit oluyordu. Yani buradaki toplam 12 ise o zaman benim şu yüksekliğim 12 olacak. Bu kırmızı yüksekliğim 12. Şimdi eşkenar üçgende yükseklik benim için çok tatlı şeyler sunuyor. Niye? Abi haliyle 60'ı ve 30'u gömecek olursam 60'ın karşısına 12'yi yazmışım. 30'un karşısına ne yazmam lazım? Bunun kök 3'te birini, yani 4 kök 3. O zaman buraya da 4 kök 3 yazacağım. Yani eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğuna 8 kök 3 dedim. AB uzunluğu da zaten bir kenar uzunluğu. O zaman bunu da paketlemiş oldum. Evet, geldim soru 7'ye. ABC eşkenar üçgende bir enteresan oran verilmiş. Bu oranı şöyle değerlendireceğim. Şuna A, şuna A, şuna 4A diyeceğim. 2 kök 31 gibi enteresan bir kenar uzunluğu var. AC x kaçtır diyor. Eşkenar üçgen gördüğümde ikizkenar üçgende yaptığım gibi hemen bir adet dikiniyorum. Özellikle uzunluk ve alan sorularında çok tatlı oluyor bu. Şimdi bakınız ben şu uzunluğa A dediysem, bu uzunluğa A dediysem ve şu uzunluğa toplamda 4A dediysem bir kenar uzunluğuna 6A demiş olacağım. İndirdiğim dikme eğer kenarı iki eş parçaya bölecekse ki böler. O zaman şuraya 2A, şuraya 2A demem lazım. Toplamda buraya 3A dedim. Eşkenarsa üçgen bu açının 60 olduğunu biliyorum. O zaman haliyle bu açı 30. 30'un karşısına 3A yazan adam bu 60'ın karşısına, yani bu kırmızı dik uzunluğa bunun kök 3 katını yazmalı. Yani şu uzunluk 3 kök 3A olacak. Sonra diyorum ki hadi Pisagor yazalım. Nerede yazacaksın hoca Pisagor'u? Aha da şurada. Bakınız 2 kök 31 gibi bir hipotenüsüm var. Karesi 4 çarpı 31 eşittir 2A'nın karesi yani 4A kare artı 3 kök 3 A'nın karesi yani 27A kare. Yani bir başka deyişle 31 A kare yapar. Enteresan sayılar geldi. 4 çarpı 31. O zaman diyorum ki abi sadeleşme mümkünse sadeleştirelim. Evet, 31'lerin nihayet sildik, kurtulduk ondan. O zaman A'nın karesi 4AB. A kaç? Haliyle uzunluk belirttiği için 2. X'e 6A demiştim. 6 kere 2 12.
Geldim 8'e. Enteresan bir soru var gene. 2 kök 19 yine çok sevebileceğimiz bir uzunluk değil. 6 birim var, 3 birim var. X'i soruyor bana ve üçgen eşkenar diyor. Üçgen eşkenarsa haliyle hemen paket yapıyorum. Abi diyorum sen 60 derecesin. 30'u 45'i 60'ı görünce karşısına dikiniyorduk. Çaktım hemen şuradan bir diki. Şu açının 30 olduğunu artık söylemeye gerek yok. 90 karşısı 6 ise 30'un karşısı 3. O zaman 60'ın karşısına 3 kök 3 diyeceğim. Şu minnak uzunluğa da mesela A diyelim. Şimdi ne yapacaksın hoca? Ya abi ne yapacağım belli oldu herhalde. Şurada bir Pisagor yazıyorum. Niye? Çünkü burası da 90 derece. O zaman hadi paketleyelim onu. Dik kenarlardan biri A. A'nın karesi artı. Diğeri 3 kök 3. 3 kök 3'ün karesi 27. Eşittir 2 kök 19'un karesi. Yani 4 çarpı 19. Bir başka deyişle 76. O zaman buradan A kareyi sanırım 49 bulacağız. A kareyi 49 bulan adam A'yı da 7 bulacaktır. Peki A'yı 7 bulduysak o zaman eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu yani şurası ne? 7 artı 3 artı 3. Yani 7 artı 6. O zaman x de 7 olmalı ki şurası da 7 artı 6 olsun. Yani 13 olsun. EC uzunluğu kaçtır diye soran adama cevabı paketlemiş oldum. Geldim soru 9'a. ABC eşkenar üçgen. 15'i çok sevemem ama 15'in dibinde bir 45 oluşur. Bunu severim. Hatta burası da 45'tir. Abi gene yürüyorum. 4 kök 3 var burada. O zaman buralar 10'un kök 3'te 1 olacak. Yani 2 kök 6, 2 kök 6. Oo çok iyi. Ne çok iyi? Abi 60'ı gördüm. Şurada da 30 var. 60'ın karşısı 2 kök 6 ise 30'un karşısı kök 3'te 1'i 2 kök 2. 90 karşısı bunun 2 katı 4 kök 2. Evet 4 kök 3 ve 15 verilmişti bana. AB eksi AD farkı nedir diyor. Şimdi ben bu uzunluğu A diyecek olursam eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğunu 4 kök 2 artı A olarak kabul etmiş olacağım. O zaman AB eksi AD farkı da zaten bana DC'yi verecek. Veya bir başka deyişle bunu amele gibi yazacak olursam 4 kök 2 artı A'dan A'yı çıkarmamı istiyor. A'lar paket olur. 4 kök 2 cepte kalır baba. Bir adet eşkenar üçgenim var. Abi eşkenarı gördüm mü hemen 60'ı çakıyorum. Diğer 60'ları da çak istersen. 10 birim var. Oo çok iyi. Niye? 90 var burada. O zaman şuraya da bir 30 gömelim. O zaman burası da 60 abi. Oo çok iyi. Nasıl çok iyi? Abi burası da 30. Yani şurası da 7. Paket yapacağım soruyu. Nasıl paket yapacaksın hoca? Abi şu üçgene bak 30 60 90. Bu üçgen 30 60 90 sa ve 30'unun karşısında 10 varsa 90'ın karşısında yani hipotenüste 20 olacak. Abi o zaman BC'ye kaldı mı 13? ABC eşkenar mıydı? Evet. Bir kenar uzunluğuna 13 dedim mi? Aynen. Şu da bir kenar uzunluğu. X artı 7. O zaman diyeceğim ki bir kenar uzunluğu olan x artı 7 eğer 13 ise x'i de 6 bulacağım. Güzel, A şıkkını işaretleyeceğim. Bence anlaşmışızdır. Geldim 11'e, gene o çılgın soruyla muhatabım. Hangi çılgın soru? Şimdi çakacaksın köfteyi. ABC eşkenar üçgen. Ne mutlu ona. Hemen şuraya 60'ı çaktım. DE paralel AB diyor. Yani şu şuna paralelmiş. Müthiş. EF paralel BC diyor. Yani şu da şuna paralelmiş. Şimdi aslında burada oluşan şeklin bir ikizkenar yamuk olduğunu görmen lazım. Şurası 60, burası 60. Fakat görmediğini varsayıp yürüyeceğim ben soruya. Şimdi uzunluklar birbirine eşit demiş. X kaçtır diyor. Abi paralellik varsa şuraya da 60'ı gömeceksin. Sonra nasıl değerlendireceğiz hoca bunu? E'den şöyle minnak bir paralel çiziyorum. Nereye? FC'ye. Bu çizdiğim paralellik bana F5 ise şurayı da 5 yapacak şekilde ve şurası paralel kenar olacak. FC 3 ise şurayı da 3 yapacak şekilde bir güzellik sunar. Paralel çizmiştim. O zaman burası da 60. Kız o zaman burası eşkenar üçgen. Yani şurası da 3. Yani burası 8. DC uzunluğu şuna eşitti. Şimdi içini boyayacağım üçgene dikkat et. Hangisine? Şuna. Abi bu çok iyi ya. 5 var, 8 var. Aradaki açı 60. Çakıyorum abi. Neyi? 7'yi. İster karşısını dikin öyle yürü. İster kosinüs teoremi yap filan. Yukarıdaki sorunun birinde dedik abi bunu kulağına küpe yapacaksın.